Selamlar, ben Yavuz. Bugün Göktürklerden Osmanlı'nın son dönem subaylarına kadar aynı tarzda bıyık bırakıldığı iddiasını ele alıyorum. İddia şu şekilde. Eski Türklerin bıyıkları sanıldığı gibi aşağı sarkmazdı. Uçları yukarı doğru kıvrıktı. Enver Paşa'nın, hatta Atatürk'ün yukarı doğru kıvrık bıyıkları da işte bu eski Türk geleneğinden geliyor. Bu görüşün Göktürklerle olan ilgili kısmına benim de bir itirazım yok. Olabilir. Yani eski Türklerin bıyıklarının uçları yukarı doğru kıvrıktır diyebiliriz. Orta Asya'daki bazı balballarda bıyıklar yukarı doğru kıvrıktır. Görünen bu balbal fotoğrafında da benzer bir çizgi mevcut. Fakat mesele burada bitmiyor. Eski Türklerle beraber Enver Paşa'nın, hatta Atatürk'ün yukarı doğru kıvrık bıyıkları da işte bu eski Türk geleneğinden geliyor iddiası öne sürülüyor. Bu noktada durmak gerekiyor. Çünkü İttihatçı ya da Devri Hamit döneminin subayları olarak adlandırabileceğimiz bu kişilerin uçları yukarı doğru kıvrık olan bıyıklarının eski Türk gelenekleriyle hiçbir alakası yoktur. Bu kuşağın bıyıklarına baktığımızda tek bir adres görürüz. Prusya, Alman askeri ekolü. Osmanlı ordusunun modernleşmesinde özellikle 2. Abdülhamit döneminden itibaren Alman askeri heyetlerinin etkisi çok büyüktü. Goltz Paşa yıllarca ordunun içinde eğitim verdi. Harbiye'de ders kitaplarından tatbikat sistemine kadar her şey Alman modeline göre düzenleniyordu. Prusya'da sivri, yukarı kıvrık ve keskin hatlı bıyık disiplinin ve askeri ciddiyetin simgesiydi. Bu moda hem Avrupa'nın diğer ordularında hem de Osmanlı subay sınıfında hızla yayıldı. Enver Paşa'nın fotoğraflarına bakalım. Sizce Göktürk geleneğini mi çağrıştırıyor? Bence hayır. Bıyıkları çağdaş sayılabilecek bir Prusya subayının bıyıklarına benziyor. Atatürk'ün Harbiye yıllarındaki bıyığı da aynı şekilde. Aynı dönemde Balkanlar'da, Avusturya Macaristan'da, hatta Rus subay sınıfında da benzer bıyık tipleri var. Bu bıyıklar bir moda, bir askeri görünüş standartı, yani dönemin uluslararası estetiği. Ancak eski Türk geleneğinin modern bir devamı değil. Göktürklerden Osmanlılara tarihsel devamlılık iddia ediliyorsa şu soruların cevaplanması gerekir. Bu gelenek kesintisiz devam etti mi? Selçuklularda var mıydı? Osmanlı'nın klasik döneminde askerler bu bıyığı kullanıyor muydu? Tarihe baktığımız zaman cevap koca bir hayır. Bu kadar büyük bir zaman boşluğunun olduğu bir alanda bıyık ucu yukarı kıvrıktı. 1000 sene sonra yine kıvrık. O zaman devamlılık vardır demek tarihçilik yöntemi olarak hatalıdır. Bildiğimiz üzere İttihatçılar subay estetiğini yabancı ekollerden aldı. Bu açık bir bilgi. Dönemin fotoğrafları, askeri talimatnameler, subay modası bunu doğruluyor. Bu sebeple Enver Paşa'nın ve çağdaşı diğer subayların bıyıkları Göktürklerden değil Alman ekolünden gelmekteydi. Elbette isteyen kişi görsel benzerlik kurabilir. Eski Türk ikonografisinde yukarı kıvrık bıyık vardır. Fakat bunun modern Türk subay bıyığına doğrudan kaynaklık ettiğini söylemek tarihsel devamlılığı göz ardı eder. Gerçek daha basit ve nettir. Prusya askeri kültürü 1900'lerin başında Osmanlı subay estetiğini şekillendirmiştir. Enver Paşa ve Atatürk'ün bıyıkları bu modanın ürünüdür. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tarz konular ilginizi çekiyorsa kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki içerikte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.